Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz modal verbs olacak. Öncelikle modal verbs'in ne olduğuna bir bakalım. Special verbs which behave very irregularly and that are used to indicate modality, ability, possibility, likelihood, probability, permission and obligation. Yani bu kelimeler genellikle özel olarak adlandırdığımız özel bir kelimedir. Neye işaret eder? Bazen cümlede yetenek, daha doğrusu ihtimal anlamı kazanabilir. İzin istemedeki kullanılabilir ya da herhangi bir ihtimal, varsayım, zorunluluk gibi hallerde kullanılabilirler. Ee, şöyle baktığımız zaman nedir peki modal verb dediğimiz şeyler? Can, could, may, might, must, shall, should, will, would ve ought to'nun bu e, modal verb diyebileceğimiz şeyin içine girdiğini görebiliriz. Ama e, aynı zamanda modal verb'ler auxiliary verb olarak da adlandırılabilirler. Yani yardımcı fiil gibi adlandırılabilirler. E, çünkü ana özel bir anlamını ek olarak e, cümlenin ana e, fiiline de yardımcı olurlar bu konuda. Ama asla ana bir e, fiil olarak kullanılmazlar. Modal verb bazen de yine modal auxiliary verb şeklinde de e, tanımlanabilir. Bu şekilde de söylenebilir. Diğer fiillere yardım ettiği için. Peki nasıl kullanırız? Cümlenin içinde nereye konumlandırırız? Onu bakalım, ona bakalım. Subject dediğimiz yani e, öznemiz var. Yine e, subject'in hemen yanında modals dediğimiz bütün can, could, should, ought to şeklinde ifade edebiliriz. Hepsini buraya yazabiliriz ve daha sonra kendisinden sonra mutlaka bir fiil gelir. Örneğe de baktığımız zaman öznemiz e, yine could olarak gelmiş modalımız ve yanına da gerçek bir fiilimiz gelmiş. Yalnız dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey var. Kesinlikle bir fiilin çekimini almazlar. Yani işte biraz sonraki slaytta göreceğiz. Bir fiili çekimlenmiş halde göremeyeceğiz onların yanında. Ve ikinci not olarak bakalım. Onların yine bir e, başka bir işte am is are dediğimiz, have has dediğimiz şimdilik herhangi bir yardımcı fiile ihtiyaçları yoktur. Ee, biraz önce fiil çekimleri yok dediğimizde tekrar bakalım isterseniz. Görüyorsunuz ki S takısı, yani tekillerde işte e, bir S takısı bulunmayacak. İşte sorularda do veya does kullanmayacağım ya da olumsuzlarında don't veya doesn't gibi bir ifade görmeyeceğim. Örneklere bakalım. He can ski şeklinde yazabilirim. Ama hiç he can't şeklinde buna bir S takısı vesaire kesinlikle veremem. Would you like to come with me de görüyorsunuz. Yine do you, would you like gibi başına herhangi bir şey do, does yine getiremem. Ee, can't olarak söyleyebilirim. Burada görüyorsunuz. Can't olarak söyleyebilirim ama asla don't can gibi bir ifade kullanamam. Onu da hatırlayalım. Ee, yine biçim olarak baktığımız zaman kesinlikle almayacağı bir ifadeye bakalım.
Infinitive dediğimiz to'yu, ing dediğimiz formu kesinlikle almazlar. Yani canning gibi bir ifade o to can ya da canning diye bir ifade olmayacak. To must ya da musting diye bir ifade yine olmayacak. Bunu unutmayalım. Yani her zaman to olmadan yazacağız. She must study gibi, we should have gone the other way şeklinde e, söyleyebiliriz. Ee, yine başka bir özelliğine bakarsak modal verb'ler, modal verb dediğimiz e, bu konudaki e, biçimler bütün tense'lerle aslında yapılamazlar. Her zaman işte past'ı, geleceği, e, geçmişi, şimdiki zamanı gibi böyle bir ifadeleri yoktur. Çok sınırlı sayıda kullanılırlar. Bunu da hatırlayalım. Pek çok modal yine e, geçmiş ve future tense'leri özellikle bulunmadığında söyleyelim. Örneğin örneklere baktığımız zaman they can play the piano şeklinde bir cümleyi daha çok mesela şu şekilde gelecek için ifade edemem. They will be able to e, edebilirim. Özür dilerim. E, will be able to şeklinde ifade edebilirim. Yani can'i gelecekle alakalı yapabileceğim herhangi bir şey yok. E, o yüzden ama gelecekle alakalı şunu yapabilecek şeklinde bir kullanım istiyorsam da mutlaka onu be able to ile kullanmak zorundayım. Will be able to olarak. Yine must, must'ın da geçmiş hali olmadığı için, geçmişte bir şey söyleyemediğim için onu da had to olarak veriyorum. Bunlar tabii ki kendi aralarında bazı gruplara ayrılıyorlar. Bu sınıflandırmalarda örneğin yetenek içeren şeyler can, could, to be able to iken permission, izin isteyenler may, can, could, might olarak göreceğim. Yine ihtimal anlamındakiler farklıyken yasak bildirenler işte mustn't, mustn't, can't, may not şeklinde olacak. Yine aynı şekilde polite request dediğimiz rica anlamları da may, could, will ve would'la sağlanabilir. Deductions sonuç çıkarmaktır. Must ve can't, could ve might da bunu verebiliriz. Yine duty bir görev, bir sorumluluğu verdiğiniz zaman kullandığımız orders, emir verdiğimizde ya da ne bileyim yapması zorunlu hallerde kullanırız. Necessity gerekli hallerde yapması gerektiğini düşündüğümüz işlerde ve advice'da tavsiye olarak should, must, ought to'yu kullanabiliriz. Bu şekilde bir liste düşünebiliriz. Ee, yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman e, yani hepsi tek bir anlam ifade etmiyor maalesef. Biraz önce de gördüğümüz gibi. Mesela bir ability anlamında can, could gibi be able to kullanılabiliyor. Yani bazı e, modal verb'ler birden fazla anlamada bazı durumlarda gelebiliyor. Ve bunları o şekilde üç kategoriye ayıracağım. Birincisi single concept modal dediğim sadece bir anlamı olanlar. İkincisi double concept modal dediğim iki anlamı olanlar ve üçüncüsü de modals in past dediğimiz geçmişte kullanılan, geçmişteki bir durumu açıklamak için kullanılan modallar olarak göreceğim.
Şimdi kategorilere bakalım. Biraz önce söylemiştik. Tek olarak baktığımız zaman will, might, should, ought to, had better. Bunların başka bir anlamı yoktur. Sadece e, şu an belli bir e, zaman için kullanılırlar. Belli bir e, işte had better sadece bir tavsiye niteliğindedir. Ought to da aynı şekilde. Bunun dışında herhangi bir şeyde kullanılmazlar. Ancak double dediklerimiz may, must, would, shall, could, can. Mesela can yetenek anlamında da kullanılabilirken e, aynı zamanda ihtimal anlamında da kullanılabilir. Bunun gibi farklı anlamlar taşırlar. Geçmiş modallar olarak ifade edebileceklerimizde yanına have getirerek biraz sonra da göreceğiz. Yaptıklarımızdır. Bunlar da would, could, might, should, may ve must olarak yapılabilir. Şimdi teklere geniş olarak baktığımız zaman mesela hepsine bakmayacağım ama will'in future anlamı olduğunu zaten biliyoruz. Should'un örneğin recommendation yani e, tavsiye anlamı olduğunu biliyorum. Yine had better'ın bir uyarı niteliğinde tavsiye olduğunu biliyorum. Bunlar tek e, kullanıldığı yerler. İki e, anlam taşıyanlara bakalım. May örneğin izin istemede kullanılır. May I come in? İçeri girebilir miyim şeklinde. İkinci anlamı da iyi bir ihtimal, yani ihtimal olasılığı var anlamında. We may visit Mexico this summer. Ziyaret edebiliriz gibi bir ihtimal söz konusu. Yani birden fazla anlamda kullanılmış. Tıpkı must ve would gibi. Onların da görüyorsunuz farklı anlamları var. Must hem sorumluluk hem de varsayımda, would da geçmişte ve e, şu anki gerçek olmayan durumlar için kullanılabilir. Double concept dediğimiz yine devam ediyor. Shall de aynı şekilde birden fazla anlamı var. Could'un ve can'in de e, birden fazla anlamı var. Can'e baktığımız zaman yetenek belirtmiş. İngilizce konuşabiliriz. Yine en alttakine baktığımız zaman can'e permission izin anlamı var. Can I have a sweet, yani bir şeker alabilir miyim şeklinde bir izin var. Modals in the past dediğimiz zaman yani modals'ların bazıları geçmişle de ilişkilidir. O şekilde de kullanılabilir. Ee, o halde nasıl yaptığımıza bakalım. Önce modals'ımızı yazıyoruz. Yani modal, must, should olur. Farklı şeyler. Yanına mutlaka have getiriyorum. Have benim olmazsa olmazım. Ve e, verb in the past participle dediğimiz bizim de üçüncü hal olarak bildiğimiz e, fiilin üçüncü halini yazıyorum. Tıpkı must have been gibi, should have invited gibi. Kalıbımız bu olacak. Peki hangileri için geçerli ona bakalım. E, would have, could have, may have, might have, should have, must have. Yani hepsi için geçerli değil biliyorsunuz. Biraz önceki slaytlarda da görmüştük. Sadece bu e, modal'lar için past halleri var diyebilirim. Peki neler ifade ediyor? Karşılarında da görüyorum zaten. Geçmişteki gerçek olmayan bir eylemi, işte gerçek olmayan bir yeteneği ya da gerçekleşmemiş bir ihtimali şeklinde devam ediyor.
Son bir e, hatırlatmamız gereken bir şey var. E, modal'lar bu aynı zamanda e, modal-like verbs gibi adlandırılan birkaç tane de e, aslında modal olmayan ama modal'mış gibi kullanılan ifadeler var. Onları göreceğiz. Onların da yine fiil çekimlerine e, ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Diğerlerinin yoktu. Bunların fiilleri çekimi yapılabilir. Ona bakacağız. Like to örneğin enjoy demektir. Want to desire yani istemek, bir şeyi arzu etmek demektir. Need to gereklilik, have to zorunluluk, have got to yine have to ile aynı şekilde zorunluluk. Look forward to gelecek hakkında bir plan, dört gözle beklemek anlamında kullanılır. Bunlar da modals değildir ancak e, modals gibi kullanılabilen fiillerimizdir. Çekimli halleri vardır. Evet, e, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha sonraki derste görüşmek üzere.